B T S. B T S normal bir şekilde K-pop şarkıları çıkaran bir grup. Ama o kitlesi... Pek anlatmaya gerek kaldığını düşünmüyorum aslında ama neyse.
Evet arkadaşlar. B T S laf ederek bir hata ettim yorumla.
Koyun bir kitlesi var, yani daha iyi açıklamam gerekirse, yani bir kişiye saldırın dediklerinde saldıran bir kitle. Videonun sonunda bunları daha iyi açıklayabileceğim. Ama şimdilik hadi başlayalım deneye. Evet, yapacağımız şey basit. İlk olarak Army'yi biraz agresifçe eleştirdiğimiz bir video atacağız. Sonra videoyu Army'lerin yorumlarını atıp lincin tadını çıkaracağız.
Evet arkadaşlar, bugün biraz beyinsiz Army'den bahsedeceğiz. Army B T S müzik grubunun aşırı fanboy bir kitlesi. Bu kitle tam bir koyun Army'den bahset.
Ve ondan sonra bir özür videosu atacağız. Ve Army'leri kendi kitlemize çekeceğiz. Nasıl fikir ama? Ve evet, Bakkal ile birlikte video yapmaya başladık. Ve ortaya şöyle bir sanat eseri çıktı.
Evet arkadaşlar, bugün biraz beyinsiz Army'den bahsedeceğiz. Army B T S müzik grubunun aşırı fanboy bir kitlesi. Bu kitle tam bir koyun Army'den bahsetmek gerekirse Army kitlesi benim arkadaşımın kanalını kapattırdı. Asla s**eceğim.
Evet, bu adam tamam. Şimdi ise Army'lerin yorumlarını bu videoya atacağız. Aslında bu adamı yapmak bayağı zor oldu ama başardım. En az yüz tane videonun yorumlarını attığıma eminim. Ve evet, iyi bir linç yedik. Şimdi ikinci video, yani özür dileme videosunu yapma vakti geldi. Ve evet, bu videoyu da yaptım. O zaman hadi şu sanat eserine bir göz atalım.
Evet arkadaşlar. B T S laf ederek bir hata ettim yorumlar çok haklıydı. Ben de o yorumları çok haklı buldum. Ve özür videosu çektim. B T S ve arımlerden çok özür dilerim.
sekiz like, on like, on beş like, on yedi like. Wow, sanırım gerçekten kitleyi kendimize çekmeyi başarabildik. Peki ya bu deneyi neden yaptık? Bu videoyu yapmamızın amacı ne linç primi kasmak, ne bazı arkadaşlarım arasında gülüp geçmek, ne de egomu tatmin etmekti. Bu videonun amacı gerçekten büyük bir kitleye bir şeyler anlatmaktı. Evet evet, videonun büyük kitleye bir şeyler anlatmak bölümü başlıyor. Bakın B T S kitlesi slash army'ler. Aslında ben sizi de anlayabiliyorum çünkü gerçek hayatta alamadığınız ilgiyi sosyal medyada almaya çalışıyorsunuz. Ve sadece izlenmesini düşünen kalitesiz ve birbirinin tamamen kopyası videolara prim veriyorsunuz. Ki aslında bu deneyi yapmama gerek bile yok. Zaten B T S eleştirisi çekip özür dileyen onlarca kanal var. Ve evet B T S kitlesi.
O özür dileme videolarını sizi sevdikleri için yapmıyorlar. Sadece yaşınızdan yararlanıp izlenmelerine bakmak için yapıyorlar. Ve bunları anlatırken yapmaya çalıştığım şey zorbalık yapmak değil. Tek istediğim şey birazcık olsa da bilinçlenmeniz. Ama tabii ki biliyorum ki videomu izlemeden bile beni linçleyecek insanlar olacak. E zaten o kitleye bir şeyler anlatmak da imkansız. Şimdi ise hadi army'lerin argümanlarını cevaplayalım. İlk olarak şu yürümeyi army'lerden öğrendiğim şeyini bir cevaplayalım. Ve hayır, şarkılar size sevgi ve mutluluğu öğretmez. Özellikle bu K-pop'sa hiç öğretmez. Zaten bu şarkıların sözlerine baktığımızda ortalama bir pop şarkı sözleri görürüz. Dans ederim, eğlenirim vesaire işte. Ve bu sözleri hayatı öğretiyor falan deseydik bir saçmalık olurdu. E, tabii ki Jimin evine gelip bir şeyler anlatmıyorsa. Ki bunun da olacağını hiç sanmıyorum aslında. Ve ikinci olarak ben Aptallarla Uğraşma Derneği miyim? E, Suga yazanlar falan var yani. Ben bu sözü çok aradım ve Suga asla böyle bir şey söylememiş. Yani aslında bu sadece army'lerin çıkardığı bir laf sokma şeyi gibi bir şey. Ve bunu da genellikle tartışma sırasında bir şey söyleyemediklerinde kullanıyorlar. Ama bunlara cevap vermek de çok da önemli şeyler değil sonuçta. Ve sonuç olarak evet, internetteki yüzlerce B T S eleştirileri gibi linç yedik. Ve evet, özür dileme videosunu attığımızda ise takdir edildi. Peki ya bundan ne başardık ve ne öğrendik? Tamamen hiçbir şey. Peki neden mi hiçbir şey? Çünkü bunları yapıp abone kasan onlarca eleştiri kanalı var zaten. Bizim kanalımız bunların arasında sadece küçücük bir kar tanesi. Yani bu kanal aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Ama bizim bundan öğrenmemiz gereken tek bir şey var. İnternette bu kadar mal olmamak. Peki neden mi buna mallık diyorum? Çünkü ne burada B T S'i eleştirenler haklı ne de B T S'çiler haklı. Klavye delikanlılığı yapıp linç etmek, yani siber zorbalık yapmak ne kadar mantıklıysa ailelerin denetlemediği çocuklardan prim kasmak da bu kadar mantıklı. Ve son olarak sen B T S'ci. Sen bu videolara inanmaya devam ettikçe onlar da yapmaya devam edecek. Yaşınızdan dolayı pek anlamıyor olabilirsiniz ama ne sizin hatalarınızı söyleyen birini linçleyin ne de hakaretleri kafanıza takın. Çünkü iki kitle de böyle olmaya devam ettikçe internet daha da çöplük bir yer olacak. Bu yüzden her şeyi iki kez düşünün ve Sauge out.